3 kangal bir jaguarı yenebilir mi? Gelin cevabı beraber bulalım. Jaguar, doğanın en güçlü çene yapısına sahip kedisidir. Çene, basıncı 1500 psi ile kemikleri ve hatta kaplumbağa kabuklarını bile kolaylıkla kırabilir. 80 ile 100 kilogram arasında bir ağırlığa sahip olan jaguar, hem güçlü hem de inanılmaz derecede çeviktir. Saatte 80 kilometre hıza ulaşabilir ve bir anda yüksek sıçrayışlar yaparak avını şaşırtabilir. Jaguar ayrıca sessiz bir avcıdır. Hedefini izler, stratejik bir şekilde yaklaşır ve tek bir ölümcül darbeyle işini bitirir. Genellikle avlarının boğazına ya da kafatasına odaklanır, bu da onu daha tehlikeli kılar. Öte yandan, kangallar sürüleri korumak için doğmuştur. Her biri 60-70 kilogram ağırlığında olan bu güçlü köpekler, 700 psi çene basıncı ve dayanıklı yapılarıyla hem kurtlara hem de diğer yırtıcılara karşı sürülerini savunur. Üç kangal bir araya geldiğinde işbirliği yaparak rakiplerini alt etmek için üstün bir strateji oluştururlar. Kangalların en büyük avantajı kararlılıkları ve birbirleriyle uyumlu hareket etme yetenekleridir. Tehdit algıladıklarında sürüyü korumak için gözlerini bile kırpmadan savaşırlar. Sizce bu karşılaşmayı kim kazanır, yorumlara yazmayı unutmayın. Eğer videolarım hoşunuza gidiyorsa abone olmayı unutmayın.